I got several. Bitch, I fuck with devils. I'm a rebel. Big titty goth bitch, I got several. Yeah.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere e, şu anda gördüğünüz gibi thumbnail yapmayı göstereceğim. Thumbnail bildiğiniz gibi video kapak fotoğrafı oluyor. E, bunun için iki tane uygulama kullanıyorum. Alight Motion bir de PicsArt. İlk önce Alight Motion'a giriyoruz. Sonra buradan artıya basıp e, on altıya dokuzu seçip işte bu üstten de buraya ne yazalım? Thumbnail yazalım. Yazdık. E, proje oluştura bastık. Gördüğünüz gibi boş bir ekran açıldı. Buraya hmm, arka plan ekleyeceğiz. Şunu ekleyeceğim. Bunun e, linkini de vereceğim arkadaşlar aşağıda. Büyütüyoruz. Büyüdü. Efektlere gelip buradan efekt ekle deyip e, bulanıklık vereceğiz. Bu iç bulanıklık. Şöyle yapsak iyi olur. Tamam. Bir de siyah beyaz efekti yapacağız buna. Doygunluk ve canlılık. Buradan doygunluğu eksi yüze çekiyoruz. Siyah beyaz oluyor gördüğünüz gibi. Şimdi sıra yazıya geldi. Yazıyı da şöyle yapacağız. Buraya geleceğiz. Metine basacağız. Metinden buraya Alight Motion yazdım. Ortaladım. Fontu bir dakika. Font Arial, aynen şunu yapacağız. Arial bold italik yapıyoruz. Buradan bunu büyütüyoruz. Hı. Şimdi kas, aynen. Şimdi daha iyi. Bunu yaptık. Buradan rengini beyaz yapalım bunu hemen. Beyaz yaptık. Şöyle Alight Motion'u ayrı ayrı yapalım o zaman. Bir dakika. Şuradan çoğalt. Buradan buraya da motion yazacağız. İlk baş yerlerini ayarlayacağız. Şunu sileceğim. Şimdi Elite yazıyor burada. Burada motion yazıyor. Hmm. Bir de ne yazalım? Motion'dan yapalım. Tamam. Çoğalt. Slow. Edit.
Ee, yapımı ya da yapma yazacağım. Yapma yazacağım şuraya da. İlk önce yazıları yazdık. Sonra hepsini kendi için kendi ee, bir dakika. İşte hepsini teker teker kendi gruplarına alıyoruz. Şimdi oldu. Ee, şimdi şöyle üç, iki, bir. Alight'e geliyoruz. Gördüğünüz gibi. Buna şimdi şey efekti, e, renk ekleyeceğiz. Buradan bunu böyle seçeceğiz. Buradan kararttan çarp yapacağız. Bir de vignette ekleyeceğiz. Aa, bak, şuradaydı aynen. Vignette yaptık. Bunu çoğaltalım direkt. Hemen tak. Biraz şey oldu ama çoğaltmaya gerek yok o zaman. Hmm, sarı yapalım mı? Turuncu mu olsun? Şu sarı olsun, tamam. Alight'a böyle getirdik. Küçülttük bunu. Böyle. Bir de bunları şey ekleyeceğiz. Kenarlık ve gölgeden vuruşu açacağız. Bunu beyaz yapacağız. Buradan bunu bir buçuk iki yapacağız. Böyle bold efekti vermiş oluyoruz. Buna bir daha vignette eklesek kötü durdu. Neyse. Şöyle küçülteceğiz. Bakalım. Olmuş gibi ama şöyle yapsak şu an daha iyi olacak büyük ihtimal. Şu an daha iyi. Bir daha çoğalsak o efekti. Evet, şimdi oldu. Bunu yaptık. Alight Motion'dan hmm, buna siyah beyaz işte normal duracak bu. Ha, bir de şu dışına bunun renk ve ışıktan mıydı? Aynen, uzun gölge ekleyeceğiz. Uzun gölgeyi ekledik. Boyutu direkt sıfıra çekin yoksa kasacaktır. Opaklığı yüze çekiyoruz. Sonra üste çıkıp çıkıp boyutu yedi sekiz falan yapıyoruz. Ben yedi yaptım. Sonra şuradan bunu büyütmem lazım.
Çok mu büyük? Şöyle kırk yapalım. Şunu da büyütelim. Şimdi oldu. Şunun şeyini kopyalayalım. Katmanı kopyaladık. Buna gelip katmanı yapıştır. Bunu buradan beyaz yapın. Köşelere sadece siyahlık gelecektir. Çok güzel duruyor öyle. Ee, şekli düzenleye gelip buradan üsttekini X'i arttırıyoruz. Y'yi biraz azaltacağız. Çünkü, e, çok yukarıda kaldı. Böyle oldu. Şimdi buna artıya basıp fotoğraf ve videodan ben nokta efekti ekleyeceğim. Şunu ekleyelim. Buradan karart, çarp. Buradan bunun üstüne getiriyoruz. Biraz büyüteceğim. Bakalım. Ee, şöyle yapalım o zaman. Biraz kısalım opaklığını. Böyle daha iyi durdu, evet. Bunun uzun gölgesini kopyalayıp ona da yapıştırıyoruz. Hepsini yapıştıralım ya da. Slow edit'i de sarı yapacağım. Şöyle. Yine alttan biraz kısacağız böyle. Basık yapacağız. Slow edit de oldu. Ee, yapma, yapmayı şey siyah, hmm, şöyle yapacağım. Şimdi göstereceğim size. Renk ve dolgudan gradient'e gelip şöyle yapacağım. Aynen alttan ha, şunları şey ekleyeceğiz bir de arkadaşlar, unuttum. Kusura bakmayın. Buradan vuruş ekleyeceğiz. iki yapacağız hepsini. Buna da ekliyoruz. Son olarak buna da ekliyoruz. iki yapıyoruz. Tamam. Şu an yazılar olmuş durumda. Sırada, e, sağdaki sağ kısımdaki fotoğraf gelecek. Onu eklemek için artıya basıyoruz. E, herhangi bir hmm, S S'lerden bir dakika, şu değil, bu değil, şu. S S alıyorsunuz editi. İşte editin S S'ini alıyorsunuz. Konuşamadım. Kusura bakmayın. Sonra buradan basılı tutuyorsunuz. Üstten de, e, çöpün üç, üç yanındakini, yani en soldakine basıyorsunuz. Bu gruba alıyor bunu. Bunun içinden buna gelip buradan artıya basıp rectangle koyacağız böyle kare. Koyduk. Karıştır opaklıktan maskeleden en alttaki soldakini seçiyoruz. Dışla var, bir de maske var. Maskeleyi seçiyoruz. Biraz küçültüyoruz böyle. Şu anda böyle. Bunu şuraya alıp tamam. Buradan duplicate yapıyoruz. Alttaki işte duplicate yaptıktan sonra alttakine girip rengini beyaz yapacağız. Beyaz yaptıktan sonra birazcık bunu büyüteceğiz. Sonra karıştır opaklıktan, kontrasttan kaplaya vereceğiz. Kaplayı işte bu yaptığımız şeyi çoğaltacağız iki üç kere. Etrafı parlak oluyor. Çok güzel duruyor. Şöyle duruyor. Şimdi buna saber falan ekleyeceğiz. Ee, artıdan yine fotoğraflar falan. Buradan saber şu. Bunu büyüteceğim. Tam ekran yapacağım. Şöyle bir şey. Şuradan biraz yamult. Buradan değil, şuradan yamultacağım. Şöyle on olsa on iki, on iki güzel, tamam. Şöyle, şöyle koyacağız. Kalsın burada. Karışık, karıştırma ve opaklıktan aydınlat yapacağız. Aynen. E, ekran daha güzel. Ekran yapıyoruz. Evet, ekran yaptık. E, şimdi bunun rengini biraz değiştireceğiz. E, efektlere gelip efekt ekleden renk ve ışıktan renk tonu kaydırmaya geleceğiz. Hue Shift diğer adı. Buradan sarıya doğru yapacağız. İşte bu normalde kırmızıya yakın. E, şöyle ilerleteceğim. Sarı rengini alana kadar. Yeşilden sonra geliyor diye biliyorum sarı. Şöyle bir şey. Bunu yaptık. E, resim hazır. Ama şunu biraz büyüteceğim. Çünkü çok küçük kaldı o tarafta. Şöyle yapacağım. Tamam. A- aynı işlemi yapacağım yine. Çoğalt. Alttakinin rengini beyaz yapacağız.
Biraz büyüteceğiz. Çok da büyütmeyin. Saçma duruyor. Biraz fazla büyürse. iki üç kere çoğalt yapıyoruz. üç kere tavsiye ederim. Şu an böyle duruyor. Hmm, buna şimdi çerçeve ekleyeceğiz. Onu da şöyle yapalım. Onun da linkini vereceğim ben size. Şu olsun. Ee, bunu efektlerden ışıklama gama, pozlamayı arttırdık. O zaman böyle yapmayalım. Doygunluktan rengini kısalım. Siyah beyaz olsun. Aynen. Sonra parlaklık vereceğiz. Işık gamadan pozlamayı fullüyoruz. Beyaz oldu. Şimdi bunu e, kontrasttan kapla yapıyoruz. Bunu da üç kere çoğaltacağız. Gördüğünüz gibi güzel bir efekt oldu. Şunun bulanıklığını açtım. Bir de partikül falan ekleyeceğiz. Işık ekleyeceğiz. Onların da linkini veririm ben size. Işıklar. Hmm, hangisini seç? Şu varmış. Bu sarılı. Bu tam oldu zaten. Bunu ee, Saber'in altına alıyoruz. Evet, biraz parlaklığını kısalım. Çünkü çok e, göz yoruyor. Bunu yaptık. Sonra bir de partikül ekleyeceğiz. Aynı şekil. Buradan şunu ekleyeceğim ben. Bunu sarı yapacağım. En mantıklısı bence bu. Çünkü öbürkünlerin kalitesi biraz kötü arkadaşlar. Ondan onları yapmıyorum. Efektler. Renk tonu kaydırma sarıya doğru. Sarımsı, turuncumsu bir şey yapacağız. Biraz kasıyordur büyük ihtimal şu an. Tamam, yaptık. Buna yani buna ekran efekti vereceğiz. Ve bunu yazıların arkasına açacağız. Şöyle. Bir de e, boş kare açıp fullleyeceğiz böyle. Sonra buraya e, buraya gelip arka planı kopyala yapacağız. Efekt ekleden R G B bölünme, onu seçeceğiz. E, B'ye alacağız. sıfır olacak. Kuvvet de bir olacak.
Ve opaklığını kısacağız. Şu anlık bu kadar bu. Yazıları istediğiniz gibi büyütebilirsiniz, küçültebilirsiniz, fontlarını değiştirebilirsiniz. Yani değiştirmek size kalmış. Unuttuğum bir şey var mı diye bakıyorum şu an. Yok. Sonra buradan, e, köşede export simgesine basıp P N G olarak geçerli çerçeveye basıp dışa aktar yapıyoruz. Buradan oldu. Kaydediyoruz. Çıkış yapıyoruz. PicsArt'a giriyoruz. PicsArt'tan artıya basıp az önce yaptığımız şeyi seçiyoruz bunu. Sonra buradan, e, mask var buradan. Mask'a geliyoruz. Mask'tan Dust'a geliyoruz. Dust'tan da, e, D S T beş var. altısı var. Yani sizin zevkine, zevkinize kalmış. <clears throat> Ben beşi kullanıyorum. beşi böyle elliye altmışa falan çekiyorum. Bu kadar yani. <clears throat> Yani bunun, e, böyle thumbnail'ların, e, çeşitleri gelecek arkadaşlar. Şu anda görüyorsunuz zaten iki üç tanesini. Hani bunlar gibi de gelecek. E, eğitim videolarını kaçırmamak için takipte kalın. Hoşça kalın. İyi günler.